Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece üç malzeme kullanarak en kolay ve en hafif tatlı tarifim var. Bu tatlıyı denediğinizde gerçekten sürekli yapmak isteyeceğiniz o kadar lezzetli ve o kadar hafif bir tatlı diyebilirim. Sadece üç malzeme ile on dakikada hazır arkadaşlar. İsterseniz hemen yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir tenceremin içerisine bir su bardağı dolusu toz şeker ve beş yemek kaşığı dolusu nişastamı alıyorum. Ben tarifimde buğday nişastası kullandım fakat sizler mısır nişastası da kullanabilirsiniz. İlk olarak çırpıcım ile kuru malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum ve içerisinde pütür bir kıvam kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir iki dakikada daha kaynatıp kıvamını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum tatlımın kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Tatlımı hazırlamak için büyüyüp küçülebilen kare kalıbımı servis tabağımın içerisine ayarladım. Tabanına az bir miktar Hindistan cevizi serptikten sonra hazırlamış olduğum tatlımın hepsini kalıbımın içerisine boşaltıyorum. Bu şekilde bir kalıbınız yoksa borcamda da hazırlayabilirsiniz. Küçük boy borcam kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Üzerini bir miktar düzeltiyorum. Daha sonra ılıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabımıza koyarak en az iki saat kadar dinlendirelim. Bu arada borcam kullanırsanız ve borcamdan ters çevirip çıkartmak isterseniz borcamınızı ilk etapta su ile bir miktar ıslatın ve içerisinde hiç su kalmayacak şekilde boşaltın. Daha sonra tatlınızı borcamın içerisine dökün arkadaşlar. Tatlımı iki saat buzdolabında dinlendirdikten sonra çıkartıyorum. Kenarlarının daha kolay çıkması için bıçakla bu şekilde çiziyorum. Vaktiniz varsa tatlınızı bir gecede dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kalıbımı tatlımın etrafından çıkartıyorum. Zaten çok kolay bir şekilde çıkıyor. Daha sonra tatlımı dilimleme aşamasına geçiyorum. Tatlınızı dilimlerken bıçağınızı su ile ıslatırsanız tatlınızı daha kolay dilimlersiniz. Tatlımı bu şekilde dilimliyorum ve on altı eşit dilim elde ediyorum. Bu aşama tamamen sizlere kalmış. Sizler küçük veya daha büyük dilimlerde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Tatlarımın hepsini dilimledim. Spatulam ile bu şekilde dilimlerimi alıyorum ve Hindistan cevizimin içerisine koyuyorum. Her yerini Hindistan cevizimle güzel bir şekilde kaplıyorum. Bu tatlıya Hindistan cevizi ayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hazırlama aşaması gerçekten çok kolay oluyor. Tatlarımın hepsini bu şekilde Hindistan cevizi ile kaplıyorum ve servis tabağımın içerisine diziyorum. İsterseniz sizler dışını bisküvi kırıntıları, fındık kırıntıları, ceviz kırıntıları veya farklı malzemeler ile de kaplayabilirsiniz. Ben bu şekilde Hindistan cevizi ile kapladım ve gayet güzel oldu. Tatlılarımın hepsi bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Son olarak tatlarımın üzerini süsleyip servis ediyorum arkadaşlar. Üzerini süslemek için de ben sütlü çikolata parçaları kullandım. Sütlü çikolatamı bıçak ile bu şekilde kestim ve üzerlerine koydum. Bu şekilde görüntüsü de gayet güzel oldu. Dediğim gibi bu aşamalar tamamen sizlere kalmış. Elinizde olan malzemeler ile istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Üzerini süslemeden de servis edebilirsiniz. Sizlere tatlımın kıvamını ve yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Kar beyazı tatlılarım servis etmek için hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tatlımın kıvamı da çok güzel oldu. Yumuşacık, ağızda eriyip giden, hem hazırlama aşamasıyla hem de lezzetiyle tadına doyum olmayan harika bir tatlı tarifi. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.